C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı ülkemize hayırlı olsun. Toplum değişim istiyor. Bu bayrak Kılıçdaroğlu'nun elinde. Yolu açık olsun. Siyasette yirmi dört saat çok uzundur. Bu sözü yaşadığımız bir gün geçirdik. İmamoğlu ve Yavaş'ın üç gündür sürdürdüğü arka kapı diplomasisi, C H P'nin sessiz bir yoğunluk içinde krizi yönetmeye çalışması, İyi Parti içindeki tırnak içinde sert erkeklerin tabandan aldığı tepkiye kayıtsız kalamaması dün yeni bir sonuç doğurdu. Üç gün aradan sonra Akşener de altılı masadaki yerini aldı. Bunu sağlayan koşul İmamoğlu ve Yavaş'ın kendisini ziyaret etmesi, şu önerisinin masaya getirilebilir bulunmasıydı. İmamoğlu ve Yavaş, Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun. İlk başta herkesi memnun edebilecek bir uzlaşma formülü gibi ama Millet İttifakı'nın hedefi güçlendirilmiş parlamenter sistem. Cumhurbaşkanı devleti temsil eden, sembol değeri olan güçlü bir kişi. İmamoğlu ve Yavaş ise başarılı olduğu Akşener katında da kabul gören, aday gösterilse seçilmesi garanti güçlü kişiler. Bu durumda sembolik Cumhurbaşkanı'nın çok güçlü yardımcıları mı olacak? üç Mart, Akşener'in planlı olarak yaptığı çok ağır bir konuşma ile altılı masadan ayrılması. altı Mart, Akşener'in önerdiği isimlerin yardımcı olması koşuluyla masaya geri dönmesi. Üç gündür Akşener'in B planı mı var diye soruyorduk. Demek ki A planı masayı terk etmek, B planı masaya dönmekmiş. üç Mart ve altı Mart çok konuşulacak. Biz üç Mart'a giden yolla ilgili gözlem ve yorumlarımızı aktaralım. üç Mart'ın yaklaşık dört ay kadar önce başladığı söylenebilir. İyi Parti'nin oy oranı yüzde on beşi bulunca hedef yüzde yirmiye kondu. Burada durulur mu? Çıta daha da yükseldi. Birinci parti oluyoruz. Akşener başbakanlığa yürüyor. Ancak partinin oyu yüzde on beşte çakıldı. Bunun nedenleri masaya yatırıldı. Baskın görüş şu çıktı. Biz C H P ile hemhal yürüdükçe A K P ve M H P'den çekilenler bize gelmeyecek. Millet İttifakı içinde kalmamız H D P ile de aynı kulvardaymışız gibi bir hava yaratıyor. Bu saptamayı yapan görüş çözümü de şunda buldu. Altılı masadan sert bir şekilde kalkalım. Oylar bize akar. Akşener buna başlangıçta karşı çıkıyor. Zaman içinde ikna oluyor. Kim bilir, belki de kıskaç altına alınan Akşener. Partinin üst yönetiminde etkin olan isimler belli. Onların yaklaşımı egemen olunca arkasından üç Mart konuşması geldi. Akşener'in il başkanları ve belediye başkanlarıyla toplantıyı beklemeden o konuşmayı yapması sürecin nerede piştiğini gösteriyor.
Akşener'in iki Mart Perşembe günü Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde yapılan altılı masa buluşmasından sonra partisinin genel merkezine dönüşünde kendisini ateşli partililer karşıladı. Bu üç Mart'ın habercisiydi. üç Mart sonrasındaki yankılar İYİ Parti'nin oylarının patlamayacağını gösterdi. Akşener'in ya tarih olacağız ya tarih yazacağız sözü şu aşamada hayata şöyle geçti. Tahrip oldu. İYİ Parti karar vericileri üç Mart krizinin Türkiye'nin geleceğini nasıl etkileyeceğini öngörerek hareket ettiyse vahim, öngörmediyse daha da vahim. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Bundan sonraki haber paylaşımlarımızı da kaçırmamak için abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkür ederiz.